Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağım.
Yine benim önerim arkadaşlar. Yani Muhammed'in, benim. V V K V V oyununu önerdiğim gibi. Onu sen YouTube'a attın mı?
Hangisini ya?
V V göstermiştim ya oyun. Angry Crush'e benziyor.
Hı hı. Oğlum ben şey Azizgiller onu mahvetti.
Oğlum onunla atma.
Abo.
Vurarak da kırabilirsin. Sen onu boş boşuna harcıyorsun.
Ana.
Ah.
Oh.
Ölüyordun ha. Git ya e, gerideki elmayı ye bence.
Bunun sesi yok, sesi.
Ses ol şurada. O adamlar sana iyi dayak attılar. Eyvah.
Bu işte tamamdır. Bu kadar.
Arkadaşlar tüm oyunları İbo'ya ben söylüyorum. Size attığı tüm oyunları bana soruyor. Güzel oyun var mı diyor, bana soruyor. Hepsini bana soruyor.
Aa! Ölüyordum. Dıt.
Bunu şey yaparsan hediye alıyorum. İzleyecek mi?
Ya da izlemeyeyim. Direkt başlayalım.
Ha burada dükkancı var İbo. Dükkana giriyorsun burada. Heh, al diyor. Yemek alabilirsin.
Hmm.
Yemek mi aldın?
Et alalım.
Canım doldu şimdi.
Aha bıçak.
Adam sana pompalı sıkıyor bu.
Onun pompalısı olayım Muhammed.
<laughs> At at bıçak at adamlar.
Şunu kırayım.
Oo ne ko Oo havada.
Geber.
Geber. Ey zalim geber. Ey, Allah senin cezanı versin. Sen verdin belanı. Öyle bir şarkı vardı, hatırlamıyorum.
Aynen. Allah.
Haydi herkes gelsin.
Hazır mı? Şöyle. Tamam dur. Biz video çekiyoruz. Dur dur kesme.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyuna Muhammed girdi. Ben çıktım. Şimdi Muhammed oynuyor. Bakalım Muhammed nasıl oynayacak. Onu test edeceğiz arkadaşlar. Şu an iyi gidiyor gayet.
iki dakika otuzuncu saniyede sonra Muhammed oynadı. Ondan sonra ben oynadım. Yorumlarda yazın. iki dakika otuz saniyeden sonra Muhammed mi daha güzel oynadı yoksa ben mi?
Ne oldu lan? Ben tabii ki. De oğlum benim etrafımı saydılar.
Canı fullendi ama.
Hop. Oya be çıkamıyor. Nehir buraya gel.
Soğuk bir espri.
Ya Allah ekber. Bıçağım, aa bıçağım bitmiş.
Burada bölüm geçebiliyoruz mu kanka?
Beyler bıçağım bitmiş. Ah ah. Vurma bana. Takla kick ya. Oğlum bunlar benim etrafımı sardı. İbo bana neden en zor kısmını verdin? <laughs> İbo İbo oğlum bana niye en zor kısmını verdin? Adamlar benim etrafımı sardı. Oo. Ben kaçmak istiyorum. Gidemiyor muyum? Eh! Vur, vurma. Ha aduket. Oğlum ben aduket çekiyorum, ölüyorum ya. Beyler ölüyorum. Ee, cenazemi şık bir yerde yapın. Allah şükür. Evet. Oh ya beç. Ne kadar şanslı ve ballıyım.
Çok şanslısın.
Ah, bu adamları bu hatırlıyor musun? Bak yine oya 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 yapıyorlar.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.